Merhabalar kanalımın değerli izleyicileri. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek severler kanalıma hoş geldiniz. Sizler için başarılı ve ünlü oyuncuların en güzel fotolarını video halinde sunacağız. Yakışıklı oyuncu Engin Akyürek Adım Farah dizi çekimlerine tüm hızıyla devam ediyor. Başarılı oyuncu muhteşem oyunculuğuyla her hafta seyirciyi ekrana kilitliyor. Tuba Büyüküstün her zaman olduğu gibi sosyal medya hesabından yepyeni görüntülerini paylaştı. Değerli izleyiciler, bu tür videolarımın devamı için kanalıma izlemede kalın. Kanalıma abone olup bildirim butonlarını açık tutmayı unutmayın.